Ay kızım, benim canım çok sıkıldı. Gel bu bebeğe çikolata yedireyim. Gel bak çikolata burada burada. Gel ikimiz de yedireyim. Al bunu.
Hı.
Hı. Ah, <laughs> dur dur şimdi dur. Şimdi. <laughs> Ya, ya. Ay ya. Tamam. Biraz daha bir şey yapayım. Hı. Sen de yakadan. Hı. Hı. Ben yapacağım.
Ya çocuklar siz ne yapıyorsunuz ya?
Anne.
Eren Efe. Siz ne yapmışsınız çikolatayı?
Bebeği suyu.
Olamaz ya. Erencan biz şimdi bunu nasıl temizleyeceğiz ya?
Yıkayarak.
Tamam yıkayalım da yani oğlum ne bileyim ya. Niye yaptınız böyle siz ya? Niye yaptın Efecan? Bak <laughs> ver kaşığı, kaşığı bana ver. Eren kaşığı ver ver ver. Şimdi ben bu bebeği getireceğim, tamam mı? Su, suyu getireceğim. Beraber yıkayacağız bebeği, anlaştık mı?
Önce kollarımızı çekeyim.
Evet, kollarınızı yukarıya çekin, tamam mı Efecan?
Tamam.
Bebeği yıkayacağız.
Benim deyim.
Evet, bu bebeği tut ama yere koyma. Çok pis, her tarafı çikolata olmuş. Tut bebeği.
Ayağım pis oldu ama.
Tamam sen tut Erencan ama sakın yere sürme bebeği. Tut öyle. Hadi gelin buraya, ayarladım ben suyu. Yıkayalım ya. Baksanıza <laughs> bebeğin suratına hep çikolata olmuş, pislik olmuş ya. Bir dakika durun dur. Oğlum bir durur musunuz? Bir dakika Erencan şampuan sürelim anneciğim, şampuan. Dur bir dakika. Ya bu bebe baksanıza ya. Biz nasıl çıkaracağız bu bebeğin pisliklerini Eren?
Dur ben de yapacağım.
Al anneciğim. Yıka bakalım. <laughs> Hep ağzı çikolata olmuş ya. Çocuklar niye oyuncaklarınıza böyle pislik yapıyorsunuz siz ya?
Ben de yapayım.
Yıka Efecan, yıka yıka. Yıkayın bebeği güzelce. Ne yaptınız siz oyuncağı böyle ya?
Anne.
Erencan biraz daha şampuan getirir misin oğlum? Burada da kalmış leke. Dur. Şampuan burada. Evet. Göbüşünü de yıkayalım.
Bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu nasıl sıkacağız şimdi? Bakar mısınız? <laughs> Dur anneciğim dur, üstümüz ıslanacak. <laughs> Lütfen bakar mısınız? Ne yaptık biz böyle ya? <laughs> Niye böyle bir şey yaptık biz Erencan?
Anne bebeği yıkayayım.
Evet temiz oldu, temiz ya. Nasıl ama?
Daha çok. Ayaklarını da yıkayayım dur.
Dur dur çevirelim aşkım, çevirelim. Efecan da yıkasın. Kanatlarını da yıkayın güzelce. Ben de burnunu yıkayayım bari bu arının.
Hayır şöyle bakalım da yıkayayım.
Şimdi ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Makineye atacağım. Makinede tertemiz olacak. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen, tamam mı? Değil mi Erencan ya?
Hı hı. Bu, arkadaşlar bunu izliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz.
Arkadaşlarına söyler misin? <laughs> Arkadaşlar izliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz. Evet abone olun lütfen. Oo, iyice köpük oldu ya.
Yoksa bu videolar...
Eren baksana.
Ben şimdi yıkayayım, yıkayayım.
Ama bunu durulamamız lazım. Biz bunu böyle yapamayız ki. Şimdi <gasps> evet etraf su olacak oğlum, bekle. Bence ben bunu götüreyim.
Şimdi
Makineye atayım. Makinede bu da çok güzel yıkanır biliyor musun? Tamam mı?
tamam. Biraz da oynayayım yapayım.
Anlaştık mı? Evet.
Oynayayım.
Biraz daha oynayayım bak. <laughs> Nasıl sıkıyorsun Eren ya?
Hadi.
Oh. Dur. Dur arkadaşlara da göstereyim. Arkadaşlar bakın.
Anne.
Dur dur Efecan dur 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 dur.
Ayaklarından bırakayım.
Efe dur dur, kolların ıslandı anneciğim.
Ama bu olmaz.
Evet bir şey olmaz ama kolların ıslandı.
Anne dur bak ben daha söyleyeceğim.
Dur bir dakika bunu bir sıkalım Erencan. Ayağa kalk. Ayağa kalk aşkım. Anneciğim ayağa kalk, bunu beraber çevirelim böyle. Ondan sonra götürüp makineye atalım. Evet. Arkadaşlar lütfen bizim yaptığımızı <laughs> yapmayın. Direkt makineye atın oyuncaklarınızı. Değil mi Eren?
Hı?
Hoppala. <laughs> Bakar mısın Eren?
Anne kafası hala sabunlu.
Evet zaten makineye atacağız anneciğim biz bunu.
Anne sabunlu değil. Yıkayayım şöyle kafasını.
Tamam. Bir dakika bir dakika. Ben şimdi bunu götüreyim makineye atayım.
Önce kafasını yıkayalım ya.
Tamam anneciğim yıkandı, ağzı temiz oldu. Dur bir dakika ben bunu makineye atayım. Suyu gelip ben alacağım, tamam mı? Burada güzelce durun bekleyin.
Hadi gel dur ver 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 ver. Ver. Şimdi yapacağım. Ben yapacağım. Ay şimdi böyle böyle böyle. Bak.
Ma, yok.
Ya tamam, onu bana verin şimdi, bitti. Götüreyim ben bunu. Ay Erencan kafanı sokma.
Tavsiye.
Hayır oğlum ya, sabunlu su bu. Bebeğim kalkar mısın? Hadi Erencan. Hadi bitti. Efecan bitti. Evet kalk bakayım Efe, onu bana. <laughs> Eren her tarafımı ıslattın. Dur bitti.
Bir, bir tane oynayan kişi var abone. Direkt abone olun. Görüşürüz.